Bakın bu direklerin olduğu yer ana asfalt. Buradan geliyoruz. Şu ağaçlar ile çevrili alan bu gördüğümüz yer. Etrafını çevirip bir bungalov atıp kafa dinlemek için tam ideal bir yer. Köye mesafemiz 500 metre. Elektrik direkleri hemen yanı başında, elektrik çekebilirsiniz. Tek tapu 1500 metrekare. Bu fiyata artık hisseli yer bile kalmadı. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun.